BilimselMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde çöp şiş yapımıyla ilgili bir kısa video istemiştiniz ve bize bu konunun detaylarını anlatmamızı söylemiştiniz. Çöp şiş yaparken en önemli özelliklerden birisi kuyruk yağının kullanımıdır. Bir tane kuyruk yağı, iki tane et, bir tane kuyruk yağı, iki tane et, bir tane kuyruk yağı, iki tane et şeklinde bunları takabilirsiniz. İsteyen olursa kuyruk yağının miktarını bir tane et, bir tane kuyruk yağı şeklinde takabilir ama burada önemli olan konu arkadaşlar etlerinizin mutlaka kuyruk yağının etkisiyle, yani yağın kendi cızırtısıyla pişmiş olması. Tavukta da şiş yaparken çok önemli bir ayrıntı vardır. Birçok kişi bunu yapmıyor ama en baş tarafta göğüs tavuk etini, hemen üzerinde pirzola tavuk etini, hemen sonra tekrar üç tane göğüs eti, sonra pirzola, sonra göğüs eti, sonra pirzola etiyle devam ediyorum. Yani tavuk etinden şiş yapacaksanız mümkün olduğunca tavuğun yağlı kısımları ile yağsız kısımlarını birlikte kullanmaya çalışın ve orta kısımlarda da bazen kuyruk yağı kullanabilirsiniz. Bakın burada kuyruk yağı var tam ortasında. Önemli olan konu mutlaka yağ ile temas etmesi. Bir de ben bu etleri henüz şişe taktım. Daha az önce şişe taktım. Şişe taktıktan sonra bunları mutlaka buzdolabının dinlenme bölümüne ve soğuk bölümüne alın. Bir kendisini çeksin. Marine ederken de kekik, kimyon, sıvı yağ, zeytinyağı, birazcık süt, çok az kakule gibi ürünleri kullanarak biraz da üzerine dağ kekiğini yaprak yaprak kullandığınızda da çok güzel bir lezzet bırakacaktır. Son olarak da pişirme işlemini bana çok soruyorsunuz. Pişirme işlemi orta ısı derecesinde içini çeke çeke ve aralarında mesafe bırakarak yapılmalıdır. Yani güzel hava alan şişler güzel pişecektir. Böylelikle lezzetli bir hale gelecektir. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Biraz şişlerimiz kızardıktan sonra üzerine biberlerini ekledim. Şişler suyunu bırakmaya başladığında, yani aradaki yağlar yavaş yavaş eridiğinde artık tuzunu ve karabiberini verebilirsiniz. Ben yanımda mutlaka merdane tuz ve merdane karabiber getiriyorum. Şöyle yakından da göstereyim. İşte BilimselMutfak farkıyla anlattığımız detaylara dikkat ederek evinizde harika tarifler yapabilirsiniz. Aynı zamanda tavuk etini bu şekilde şişte yaptığınızda çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Mutlaka bizim anlattığımız gibi bir tane göğüs, bir tane but eti, bir tane göğüs, bir tane but eti şeklinde yaparsanız gerçekten harika bir lezzete ulaşabilirsiniz. Çöp şiş ve tavuk ızgaranın görüntüsü tam olarak bu şekilde olmalı. Yani çok fazla pişmiş olmayacak, çok fazla az da pişmiş olmayacak. En doğru pişirme yöntemlerini BilimselMutfak farkıyla kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bugün biz güzel bir mangal keyfi çıkarttık. Sizleri de ailenizle mutlu, sağlıklı, huzurlu bir mangal keyfine bekliyoruz. Bilimsel Mutfak'ta yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Videolarımızı düzgün bir şekilde izlediğinizde harika lezzetlere siz de kavuşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.